Bugün master yapmanızı sağlayacak seçim taktikleri videosunun tam üçüncü bölümünü çekiyoruz. Arkadaşlar ilk iki bölümü gerçekten sevdiniz yani. iki yüz like istedim, hepsini de attınız. Videolarda güzel izlendi yani. O yüzden bu sevilen serinin şimdi de üçüncü bölümünü çekiyorum ya. Gerçekten bu kadar sevmeniz çok hoşuma gitti. Çünkü benim de sevdiğim bir video. Normal giriyorum aşamalı arkadaşlar. E, yaptığım taktikleri de size gösteriyorum ve hani oradan da bir şeyler öğrenebiliyorsanız ne mutlu bana. Bu sefer master'ın üzerindeyim bu arada. Öyle de bir şey var. Yani maçlar daha zor geçecek. Seçim ekranları falan daha da güzel geçecek arkadaşlar. Lafı fazla uzatmıyorum arkadaşlar. Kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Ne olur artık sekiz bin abone olalım yani. Gerçekten çok yavaş ilerliyoruz. Arkadaşlar desteklerinizi bekliyorum diyorum ve hemen şuradan bir aşamalı maçımıza giriyorum derken hemen maçımızı buldu. Açık dükkanla başlıyoruz. Bu map'te arkadaşlar eskiden beri Finx iyiydi aslında. Yani Finx geldiğinden beri iyiydi. Bir de hiper şarj geldi. Ekstra Finx iyi. Aliban'la da çok gerek yok. First pick bizdeymiş. Şimdi arkadaşlar, önceki videolarda bahsettiğim bir şey. Gray gerçekten e, sıcak bölgede çok e, sıkıntı bir karakter. Çünkü o tankları falan ortaya ışınlayabiliyor ya. Çok sıkıntı çıkarıyor. O yüzden ben Gray'i banlıyorum yani. Sıcak bölgede banım benim Gray yani. İlk seçim bizde şimdi yani çok riskli bir karakter almamamız gerekiyor. İlk seçimde ne yapıyorduk arkadaşlar? Daha böyle e, antisiz karakterler seçmemiz lazım. O yüzden bir Gus'ı bir elimizde tutalım arkadaşlar. Finx de olabilir bak aynen. Finx de olabilir derken adam Finx önerdi zaten. Map'i gördüğüm an Finx diyorum, sonra Gus diyorum ya. Sonradan unuttum bir an Finx'i ama toparladık. Adamımız da burada bakıyoruz nasıl bir karakterleri var. Oo bayağı on biri var. Tamam güzel. Bu adam da güzel bir seç, e, seçer herhalde. Draco da alabiliriz ama Cordelius geldi. Şimdi olmaz artık Draco. Adamlar Pam çekti. Oha. Şimdi güzel bir e, video olacak çünkü Pam'i de ilk defa görüyoruz arkadaşlar. Pam için de bir Crow çekebiliriz bu arada. Bence bir Crow gelir. Yani Pam'in e, çünkü E, heal'lanmasını da engelleyebilir. Griff seçti adam. Bizim takım birazcık acayip oldu çünkü arkadaşlar üçümüzün menzili de hemen hemen aynı. Yani üç tane orta menzil seçtik ve çok rastlanan bir durum değil yani bu arkadaşlar. Bakalım yani çünkü Griff şimdi duvarları kıracak. Biz birazcık rahat edebiliriz çünkü Cordelius'un menzili olmayacak arkadaşlar. O yüzden bir tık avantaja geçebiliriz ama onların da ne alacağını bilmek zorundayız şu an. Bakıyoruz bir aldılar çünkü arkadaşlar Griff duvarları kıracak. Bu maçın gerçekten sonucunu ben de çok merak ediyorum arkadaşlar. Bence bu maçı iyi oynayan kazanacak. Yani komplarda o kadar farklılık yok şu anlık. Evet. Ee, konuşmaya çok gerek var mı emin değilim. bire beş olan bir Crow. Ee, aynı zamanda lane oynayan bir Crow. Yani önemli detay arkadaşlar. Rakipte Pam var, adam lane oynuyor şimdi. Ah. Neyse arkadaşlar yeni maçımıza geçtik. Yan yana oyunla devam ediyoruz derken önemli map olduğunu zaten önceki videoda söylemiştim. Bu map'te arkadaşlar şimdi öncelikle e, yine Gray'i banlayabilir miyiz? Banlarız ama o kadar bu map'te alınan bir karakter değil. Bu map'te Lily, Kenji, Kit, Kaze bu, bu tarz suikastler bayağı iyi arkadaşlar. Ben bu map'te neyi banlamak istiyorum biliyor musunuz? Abi şuradan bir Kaze'yi banlamak istiyorum. Kaze gerçekten sıkıntı çıkarabiliyor. Kit de banlasak olurdu. Bizimkiler ban yapmıyor ama nedense yapmıyorlar. Okey tamam okey. Yani Stu ve Max banlandı durduk yere. Yani banlar açık yani karakterlerin hepsi açık artık. Ne alırsanız alın. Bakıyoruz bu map'te arkadaşlar bu tema benim e, telefonumu gerçekten çok kastırıyor bu arada. Yeni gelen temalar.
Eh, Mina çıkmış. Evet, e, <laughs> şu an maçı kaybettik zaten ama yine bir şöyle bir bakalım Mina'ya karşılık ne alabiliriz. Buradan bir e, Cordelius seçmek istiyorum. Yani Mina'ya karşı da birazcık iyi olabilir. Buradan Meeple da olabilir de şimdi Mina girerse <laughs> arkadaş bir dur artık, bir dur. Adamlar şu an defansa bir Juju alsa, Willow alsa bayağı iyi işler çıkartabilirler. Charlie de güzel pick. Meeple'ı bayağı bir engeller yani. Beni de aslında sıkıntıya sokar. Çünkü beni bir kozaya alırsa zaten öldürür yani. Ondan sonra bakıyoruz rakip bir R T de çekebilir defansa. Hank aldılar. Abi Lou alabiliriz ha. Mina'ya ve Hank'e de iyi aslında. Ya Frank alsak nasıl olur? Frank alsak. Hmm. Abi Lou mu alsak, Frank mi alsak? Bence bir Lou alır, alırız ya buraya. Bence bir Lou alalım ya. Ne seçecek bu adam? Lou aldı. Tamam. Ya ben atağa giderim muhtemelen. Ama Lou'nun gerçekten iyi oynaması lazım yani. Zor bir maç zaten, Mina var yani. Mina'yı nasıl banlamazsınız bilmiyorum. Bizim adamların hiçbir şey banlamaması da enteresan bir şey ama bakalım arkadaşlar. Umudum var bu maçtan biraz. Yani bu maçta olmadı, yine kaybettik arkadaşlar. Ama bu sefer hani birazcık benim de payım var. Meeple'ın zaten payı var, görüyorsunuz. Şimdi şöyle bir şey var. Bu maplerde gerçekten arkadaşlar bak şu mapler, yeni mapler vardır illaki burada da. Bir göstereyim bakın şu mapler arkadaşlar oyunu acayip kastırıyor, tamam mı? Normalde benim telefonum yüz yirmi hertz, yani F P S'im yüksek aslında ama bu mapler arkadaşlar gerçekten F P S'imi aşırı şekilde düşürüyor. Yani hareket edemiyorum abi. Mesela arkadaşlar yüz yirmi hertz bir telefon bu şekilde bu kadar yavaş hareket etmemesi lazım oynarken ama çok fena bir şekilde bu mapler arkadaşlar, bu temalı yani yeni gelen maplerdeki şu tema arkadaşlar bütün gerçekten oyun akışını bozuyor. Bunlara da bir artık Supercell nasıl bir çözüm bulur bilmiyorum ama lütfen yani bu çok gerçekten can sıkıcı bir durum. Çünkü gerçekten telefonu aşırı şekilde kastırıyor. Yine açık dükkan geldi. Bu sefer arkadaşlar daha ince oynamamız lazım. Önceki maçta birinci maç arkadaşlar bu arada yüzde doksan dokuzla kaybettik. Yani yüzde bir arkadaşlar. yüzde bir ile onlar öne geçti ve kazandı. Yine Grey ka-, ka-, şey banlıyorum ama bu sefer Mina'yı da banlamamız lazım. Abi Mina'yı niye biz açık bırakıyoruz Allah aşkına? Beyler Mina'yı banlar mısınız? Banlamıyorlar abi. Mina'yı banlamıyorlar. Çok enteresan bir durum ya gerçekten. Heh sonunda ya, oh be, gördü sonunda adam duydu beni ya. Vallahi adam duydu sesimi. Şimdi ilk seçimin rakipte olması güzel bir şey. Çünkü bu map'te arkadaşlar atıcı alma ihtimalimiz var ve son seçim bende, tamam mı? O yüzden atıcı alma ihtimalim var. Tabii ki de atıcı anti bir şey seçmemeleri lazım. Yusuf varmış rakipte de, Türk kardeşimiz. Bakalım Carl'la başlıyor. Enteresan bir pick. Meeple olabilir. Finx olabilir. Finx de olur. Abi bu adam şu an iyi karakter gösteriyor. O yüzden buna bir şey demeyeceğim. Yani güzel bir şey seçecektir muhtemelen. Meeple seçti bizim adam. Diğer adamımız da Finx gösteriyor ama hiperi yok. İnşallah bir takas yaparız yani. Çünkü hipersiz karakter oynamayın arkadaşlar. Eğer ki arkadaşlar bu arada atıcı anti bir şey seçmezlerse Barley'i yapıştırırım. E, tabi Carl da arkadaşlar e, birinci aksör alırsa yine bana sıkıntı çıkarabilir mi? Çıkarabilir. Oo, Griff geldi. Aa, artık Barley almıyoruz arkadaşlar. Bu sefer ben bir alacağım. Çünkü az önce biz Griff'le duvarları kırdık ve rakip bir çok iş yaptı. O yüzden bu sefer Griff'i ben almak istiyorum abi.
Derken oğlum adam Tara aldı ya. Lan oğlum ya. O zaman, o zaman, o zaman ne alıyoruz biliyor musunuz arkadaşlar? Şu an aa Sukik Shade yok abi. Beyler ben bu map'e ne alacağım biliyor musunuz? Emz alacağım. Nedenini şimdi anlatıyorum. Çünkü arkadaşlar bakın iki tane orta menzil var. Tara ve Griff, tamam mı? Ben burada Emz'e mid durduğum zaman bunlar çok fazla içeri giremeyecek. Karlı da arkadaşlar bir şekilde aradan sıvıştırırız diye düşünüyorum ama Emz bence işe yarayacak. Arkadaşlar çok ince bir pik attık. Orayı gördük. Dedik ki Tara var orta menzil, Griff var orta menzil ve sıcak bölgedeyiz zaten. Emz'e bunlara çok iyi karşılık veririm dedim ve arkadaşlar gördüğümüş olduğunuz gibi on bire beş oynayıp yıldız oyuncu oldum. Şu adam arkadaşlar Tara Pro bu arada. Onu da söyleyeyim yani. Adama bildiğiniz komptif attık ve maçı çok ciddi bir taktiksel hamleyle kazandık. İkinci maç az daha gidiyordu arkadaşlar. Onlar yüzde doksan dokuzda kaldı. Son anda onları öldürdüm ve maçı bitirdik arkadaşlar. İçeri girip çok iyi maçtı bence. doksan sekiz aldık. Bu arada az önce tabii ki de Master'dan düştüm. Ama sorun değil zaten, çok fark etmiyor. Buradan bir enderimizi aldık ve hemen sonraki maçımıza geçiyoruz. Tilt alanı geldi. Savaş topu ilk defa geliyor bugün. Şimdi arkadaşlar tilt alanı gerçekten böyle nasıl diyeyim, yine böyle komptif atabileceğiniz bir map. Yani eğer ki atacağını ses almazlarsa bir atıcıya yine maçı alırsınız. Onun dışında suikastçilerle de güzel işler çıkartabilirsiniz. İlk seçim bizdeymiş. Abi ilk seçim biz Mina alabiliriz diye düşünüyorum. Veya Cordelius Kit. O yüzden böyle bir suikastçileri banlamayacağım. Ben ne banlayacağım biliyor musunuz arkadaşlar? Ben Kaze banlayacağım. Yani çok <laughs> normal bir ban olmadı ama sürem bitiyor diye Kaze banlamak istedim. Şimdi buradan bir bence bir Cordelius alalım abi ya. Cordelius bence buraya yakışır. Sütü falan da olabilir. Adamımız ne alacak bir şeyler göstersin. Ona göre biz de e, yolumuza bakalım. Bence bir Cordelius yakışır gibi ya. Cordelius bence olur. Zaten bir şey göstermiyor adam şu an. Fikri yok demek ki. O zaman bir fikir verelim adamımıza. Derken Mina çıkmış. Bak yine Mina'yı görmedik. Yine maç gidecek muhtemelen ya. Bak bu çok kötü oldu işte arkadaşlar. Ben de uzun zamandır şimdi aşamalı böyle pro'ya kasmadığım için bazı şeyler gözümden kaçabiliyor artık. Adam da Oli aldı. Yani Cordelius varken Oli almak ne kadar mantıklı? Hiç mantıklı değil. Buradan abi bizim adam e, Charlie mi? Abi Charlie değil de Draco alsan nasıl olur? Ya da Sütü alsak. Oğlum bunlara Sütü çok iyi gider ha bu arada. Harbi diyorum bak bunlara Sütü bayağı iyi gider. Charlie alma hacım ya. Charlie almasam mı ya? Gaz al ya. Sen vallahi Charlie alma ya. Charlie aldı, yapacak bir şey yok. Ben bunlara bir sütü çeksem arkadaşlar. Çünkü adam Oli yani Oli ve Mina beni yakalayamazlar. Ben onlara sürekli vurabilirim bir şekilde. Bence buraya bir sütü yakışır. Hem atıcı alırlarsa da engelleme şansımız olabilir bu şekilde. Yani ben hakkımı sütüden yana kullanmak istiyorum deyip sütüye bastım abi. Şöyle bir kırım, e, duvar kırmak sorumuzu da alalım.
Çünkü arkadaşlar şimdi hem Oli var hem burada Mina var. İkisi de bana bir şey yapamazlar. Bir de atıcı alma ihtimaline karşılık da Stu'yu aldığımız için duvarları da kırarız. Eğer ki Barley alırlarsa Barley'i de engelleyebiliriz. Midleri yok şu anlık. Öyle bir şeyleri var yani, ikisi de yakın menzil derken Lola geldi Mina. Çok enteresan ama iş yapabilecek bir pick aslında. Bakalım nasıl bir maç geçecek. İnşallah bizimkiler iyi oynar da bu maçı kazanabiliriz ama çok emin değilim yani bu maçtan. Bu maçı da kazandık arkadaşlar. Biraz çekişmeli bir maçtı yani. Gerçekten de hani kolay bir maç değildi. Ama Stu peki işe yaradı mı? Fazlasıyla yaradı bu arada, gerçekten söylüyorum. Şimdi şöyle bir şey oldu arkadaşlar maçta. Biz ilk maçı çok bayağı bir yani ağır kaybettik. İkinci maçı toparlayıp kazandık. Üçüncü maç bayağı çekişmeli geçti. Uzatmalarda son anda arkadaşlar bir şekilde maçı kazandık. Burada gerçekten hani e, Lola da çok fazla işe yarayamadı. Oli de işe yarayamadı. Yani bir artık Mina'nın o gücü var ya arkadaşlar. O işte Mina'nın O P'liği bizi bayağı bir zorladı diyelim. Yoksa Mina olmasa çoktan bitirmiştik yani bu maçı. Bakalım buradan tekrar master'ımızı oluyoruz yani. Çok fazla bir şey değişmedi. Ama arkadaşlar bir maça daha geçelim bakalım nasıl bir map. Bu sefer farklı bir map gelsin. Böyle gerçekten knockout falan gelsin ki daha böyle taktiksel maçlar gelsin derken abi yine aynı map geliyor ya. Çok enteresan yani, sanki başka map yokmuş gibi. Yanımıza da Rus geldi. Yani kesin kaybettik bu maçı. <laughs> Yani Ruslarla maçı nasıl kazanabiliriz derken bak adam Jack'i banlıyor, Jack'i banlıyor. Yani ne yapabiliriz şimdi burada biz? Bir tane akıllı Rus yok mu abi şu oyunda ya? Mina banlandı çok şükür. Buradan ne banlamamız lazım biliyor musunuz arkadaşlar? Bilmiyoruz. <laughs> O yüzden bir ama Meeple banlayalım ya. Bu Meeple gerçekten bu map'te bayağı iyi. Eskiden de iyiydi. Hiper şarjı yokken mesela Meeple ilk geldiğinde bir kötüydü arkadaşlar. Daha sonrasından hasar buff almıştı ve o zamanlar Meeple bayağı iyiydi. Bu dediğim arkadaşlar aşamalının birinci, ikinci sezonu falan. Zaten o zamanlar aşamalı taktikleri çektiğimde söylemiştim bunu. Meeple bu map'te bayağı iyiydi. Max geldi. Çok garip yani. Çok görmediğimiz bir karakter. Squeak alma oğlum. Ne alaka Squeak? Adam Kenji alacak, bitecek maç şimdi. Buradan oğlum yapma güzelim, yapma ya. Bu zaten Rus'a hiç güvenmiyorum. Abi karakteri bile yok adamın ya. Ya bu adam ne alabilir ki şimdi? Kitty var, Cordelius'u var. Hank aldı, Allah'ım ya Rabbim. Diyorlar ki yani şu an bize böyle sağlam bir anti çekin. Yani adamlar Mike alsa, ne bileyim Kenji alsa şu an yapabilecek hiçbir şeyimiz yok. Tamam mı? Bu maçı zaten elimizle vermeye çalışıyoruz şu an. Bakacağız yani, adamlar muhtemelen tank alacak Max aldıklarına göre. Dynamike yani çok şaşırmadık. Normal bir pick. Hank var çünkü takımda. Peki Dynamike'e karşılık benim Kenji almam yok mu? Ya Lily olabilir de arkadaşlar. Heh, gördünüz mü yani Otis aldı adam. Çok zor bir maç bizi bekliyor şu an. Artık Kenji de alamam. Otis var çünkü. Yine Stu'ya döneceğim galiba. Ama Stu'yu da yani ulti vermezlerse duvarı kıramam şu an.
Bakıyoruz. Gerçekten çok sıkıntı bir maç. O yüzden ee, bu maç arkadaşlar ben yine Stu'yu alacağım. Bence işe yarayacağını yine düşünüyorum. Sadece tek yapmam gereken bir ulti almak maç başı. O zaman ulti alırsam gerçekten çok işe yarayabilir ama Hank ve Squeak'le ne yapacağız bilmiyorum ya. Ben size söyleyeyim arkadaşlar beklemeden ben maçı net bir şekilde kaybederim yani. Derken arkadaşlar maça gidemeden maçı bozdular. Kim bozdu derseniz de Hank bozdu, Rus olan. <laughs> Yani hem Hank alıyor hem maçı bozuyor. Gerçekten ayrı bir kafa arkadaş. Neyse en azından farklı bir map geldi ama ha, çifte tantana gelmiş, güzel. Şimdi arkadaşlar oh be, yani güzel bir sonunda stratejik bir map geldi. Şimdi burada bir kere abi olmazsa olmaz bir karakter Lily. Kesinlikle banlamanız gerekiyor. Kesinlikle yani bak bunun kaçarı yok arkadaşlar. Lily elmas kapmacada banlayacaksınız rakipteyse seçim. Kaze ve Meeple banlandı. Yani Meeple olabilir. Tamam, Kaze de olabilir. Banlarımız güzel. Pearl niye banlandı oğlum? Ne alaka lan? Burada aha Mina açık. Mina'yı ben oynamam ama yani takım arkadaşım oynasın. Ben Amber oynayabilirim. Onun dışında bakıyorum Crow var. Cordelius, Kit falan. Bunlar erken henüz ama uzaktan bir Amber'dır, Crow'dur. Bunları çekebiliriz. Çünkü şimdi Cordelius alsam arkadaşlar gerçekten sıkıntıya sokabilirler. Çünkü yakın menzilim. Onlar Amber alır falan, e, sıkıntıya gireriz. Byron'la başladı. Yani bu kadar çalı map'te bence Byron'a çok gerek yok ama adam aldı. Ben Crow'dansa abi Amber'ı daha çok seviyorum ya. Bu map'te arkadaşlar Amber'ın olayı bence gerçekten çok fazla ger yani sağ tarafı bayağı sıkıntıya sokuyor. Zaten önceki videomda söyledim arkadaşlar. Sağ taraftan bakın aynı şu şekilde bakın. Birinci aksor, ulti dolum yıldız gücü, şuradan da bir görüş, bir şu eşyayla birlikte ben burada Amber'ı oynuyorum. Şimdi Amber alacak gerçekten böyle anti bir karakter yok arkadaşlar, tamam mı? O yüzden Amber garanti pick diye düşünebilirsiniz. Yani ne alabilirler ki Amber? Hani Squeak alabilir. Hani onun dışında çok da fazla bir seçenek yok. Tara aldı. Ben Tara'yı her türlü delerim yani. Görüş eşyam da var zaten. Görüş eşyası gerçekten çok kritik bir eşya. Özellikle bu tarz çok fazlaca çalılı maplerde görüş eşyası, hani altınız varsa mutlaka alın arkadaşlar. Janet aldılar. Abi şimdi Byron mı mid, Janet mı mid? Yani Janet'ın mid'i daha iyi bu map'te. Ama muhtemelen Byron mid oynayacak yani. Sandy de olabilir bu arada, gayet güzel. İçeri girme ihtimalimiz de olabilir. Bize bir mid lazım ama şu an bizim midimiz yok abi. O yüzden sen Otis falan bir dur abi. Yani mid'e heh Penny abi. Tamam, arkadaşımız çok iyi bir karakter aldı. Çünkü Penny bu map'te arkadaşlar gerçekten güzel mid, e, mid görevi yapabiliyor. Zaten Tara da var arkadaşlar. Aksesuarını bayağı bir antileyebilir. Ben bu maça güveniyorum. Zaten Mina'mız da var arkadaşlar. Yani Mina'yla da güzel işler çıkartabiliriz bence. Bence maçı kazandık ya. Abi dünyanın en kötü Mina'sıyla oynadık. Gerçekten söylüyorum ya. Oğlum ben sağ tarafa gideceğim. Adam benim lane'ime geliyor. Benim lane'imi elimden alıyor. Beni sola bırakıyor ya. Abi ya madem Tara'yı da alamayacaksın, Byron'ı da alamayacaksın. Niye Mina alıyorsun abi ya? Bir de Mina yani hani güçlü bir karakter, nasıl hiçbir karakter alamıyorsun ya? Ben anlamıyorum gerçekten ya.
Nasıl benimle aynı hasar vermiş olabilirsin abi, gözünü seveyim ya. Rakip zaten sağlam bir rakip yani. Agus var oğlum. <laughs> En çok iyileşme Mina'da yani Byron'da en çok hasar var, Mina'da en çok iyileşme var yani olaya bakar mısınız arkadaşlar? Ya bu maçtan da artık yetmiş yedimizi alıp arkadaşlar şöyle bir oturmamız gerekecek. Gizemli geldi, bakalım elli tane mücevher. Buradaki mücevher oranlarını falan da düşünmüşler arkadaşlar bu arada. Yani efsaneden arkadaşlar bir kostüm çıkaracaksınız mesela, e, Süper Ender bir kostüm. iki bin yedi yüz elli mücevher normalde Süper Ender kostüm ve siz onun karşılığı olarak bin mücevher alıyordunuz. Artık iki yüz mücevher alıyorsunuz. Yani o kadar bir düşürmüşler. Bakalım şu adamın hemen profiline arkadaşlar. E, aynen. yirmi altı bin üç ve üç, doksan bin kupa ve lane'in ne tarafa gitmesi gerektiğini bilmiyor arkadaşlar. Bu adam zaten iyi. Bu adam zaten M iki. Bu adam M iki. Yani arkadaşlar çok da söyleyecek bir şey yok. Yine Master'ın ucuna düştük. Zaten kasmayacaktım. Çok fazla bir şey değişmedi de. Yani kaybetmek tabii koyuyor insana birazcık. Baktım ki video kısa olmuş arkadaşlar. Bir maça daha girdim ve uzaktaki köprü geldi. Şimdi zaten haftada bir video atıyoruz. Yani on altı on yedi dakikalık bir video olmasın. En az bir yirmi dakika yapalım şu video dedik. Şimdi uzaktaki köprü. Abi soygun da ilk defa geldi bu videoda. Arkadaşlar Angelo banlaması çok iyi oldu. E ben banlayacaktım. Adam banladı, olsun. Bir de ben Miko banlamak istiyorum. Yani nefret ediyorum soygunla Miko görmekten. O yüzden ne olursa olsun banlıyorum abi. First pick'ten ne olur Melody seçmeyelim yani. Öyle bir hataya girişmezsek sevinirim hocam. Lütfen Allah aşkına yapma bunu, yapma bunu ya. Arkadaşlar ilk seçim Melody yapmayın ya. Bak Amber alacak, Belle alacak. Şimdi her türlü bizim Melody'yi sıkıntıya sokacaklar. Yani ben kaybetmek istemedikçe bu adamlar zorluyor yani. Adam da Colt aldı. Bismillahirrahmanirrahim. Oğlum ne oluyor lan? Mina ve Colt ne alaka soygunda? Yani şu an ne yapacağım hiçbir fikrim yok. Galiba bir Amber alacağım yani ben buraya. Çünkü bunlar birazcık kaşındı yani. Amber ya da Belle. Yani Amber daha iyi olur diye düşünüyorum. Mina'yı da zorlar, Colt'u da zorlar bir şekilde. Amber zaten bu map'te iyi bir karakter. Yani bakacağız arkadaşlar. First pick Melody zaten sıkıntıya sokacak bizi. Bu adamı çok gördüm. Bu adam ee, pro muydu hiç hatırlayamadım şu an ama bayağı bir oynadım yani eskiden bu adamla. Ee, onun dışında Bonnie'miz açıkmış. Bak Bonnie de olabilir, Nani de olabilir. Güzel karakterler açık yani. B var, Nani var. Tamam, Nani'yi bana verir mi? Çok zannetmiyorum. Oynasın yani oynamak istiyorsa. İlla Nani alacağım diye de bir şey yok. Bu adamlar şimdi güzel bir defans alması gerekiyor bence artık. Çünkü atağı Colt'la yaparlar muhtemelen. Defansı bilmiyorum ya, bakacağım. Çok saçma bir kompları var zaten. Bir şey de yürütemiyorum şu an. Bir mantığı da yok yani komplarının. Bakalım ne seçecekler. Bibi seçtiler. Yani arkadaşlar şu an hiçbir şey söyleyemiyorum bu maçta. Gerçekten kafam çok karışık ama şuradan bir hasar eşyasını bir alalım. Yani hem Bibi hem Mina hem Colt, yani kompları aşırı saçma ama kazanabilirler yani, riskli gerçekten. Maçı bozdular arkadaşlar. Yani kim bozdu hatırlayamadım ama rakipten biri bozdu yani. Bilmiyorum yani gerçekten Bibi ne alaka, Colt ne alaka, e, Mina'nın soygunda bir alakası yok. Zaten adamlar gerçekten kafa yemiş gibi bir komp yaptı. Ve yine yan yana oyun geldi. Allah'ım ya Rabbim.
Bu map'ten ne çektim ben ya gerçekten. En azından first pick bizde yani, bir Juju bir Willow falan olabilir diyeceğim de şimdi Kenji Menji alacaklar, sıkıntıya gireceğiz yine. Abi ben çok uzatmadan gideceğim, kiti banlayacağım yani, kit görmek istemiyorum. O yüzden kiti banladım direkt. Bizim adamlar da bir ban yaparsa, hani önceki maçta ban yapmadılar çünkü Hank banladı. Adamlar Mina banlamış. Bak biz yine Mina banlamayı unuttuk. Oğlum biz ne yapacağız böyle ya? Neyse ilk seçim bendeymiş. Abicim şöyle bir sütüyü elimize tutalım, ne olur ne olmaz. Onun dışında ee, bakıyorum, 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 bakıyorum. Tamam arkadaşlar, ilk seçimden o kadar abartı bir karakter seçmeye gerek yok zaten. Stu gayet güzel iş yapar bence. Bakalım yani Jaeyong da banlamış, Kaze de banlanmış. Mina'nın banlanması bizim avantajımıza oldu gerçekten. Yani ben Mina aklıma gelmezdi yine almak. Çünkü arkadaşlar şimdi son zamanlarda aşamalı oynamayı azalttığım için ben hep birazcık daha şöyle yani önceki metaya göre birazcık karakter seçiyorum. Tamam yeni metadan haberim var ama şu Mina karakteri bir türlü benim aklıma gelmiyor. Yani Mina gerçekten güçlü bir karakter ama ya ne yapacaksın, aklıma gelmiyor yani karakter. Öyle de bir şey var. Lily aldılar. Yani Stu varken Lily niye alırsın ki? Garip bir pick. Onun dışında biz Artie'yi alırsak bu arada Lily hiçbir şey yapamaz. Beyler ama adamın artısı on seviye. Oğlum bunun da artısı on seviye ya. Artıyı alamayacağız. Olaya bakar mısın? Neyse Otis alabiliriz ama en azından. Bakalım onlar artıyı seçti. Evet. Kanka sen Otis al, bırak Gas'ı mas. Geç o Gas'ı. Gas'a hiç ihtiyacımız yok şu an. Otis al sen, Lily'yi savun. Ee, bir de bize bir atak lazım. Böyle sağlamından bir atak lazım. Artie'yi geçebilecek bir atak lazım. Şimdi Artie'yi zaten elli kere söyledim. Bu map'te çok iyi bir defans karakteri. O yüzden adam Trank aldı. Oğlum Trank'ı ne yapacağız biz? İnşallah iş yapar Trank. Yani bakacağız. Meeple aldı. Çok saçma. Çok saçma bir abi. Otis alsan Lily'yi tutacaksın garanti bir şekilde. Niye Meeple alıyorsun ki ya? Konuşmam da kaydı ya. Çok saçma. Gerçekten çok saçma. İnşallah böyle çok fazlaca bir anti karakter almazlar diye umuyorum. Tara falan alırlarsa yine Tara, Raf, Charlie. Meeple'ı zorlarlar. Beni de zorlarlar. Willow geldi. Ne alaka oğlum? İki tane defans aldılar la adamlar. Yani çok söyleyecek bir şey yok arkadaşlar. Gerçekten bu maç yani boşu boşuna giden bir maç. beşe on altı oynayan Lily maç kazandı. Yani öyle düşünün arkadaşlar. Biz hani elimizden geleni yaptık da Meeple gerçekten çok saçma pikti. Yani Lily varken Meeple almak neden yani? Bir de hani stun aksiyonu da almamış, duvar aksiyonu almış. Çok saçma sapan maç kaybettik yani ve buradan Master'dan yine düşüyoruz yani. Bir daha uğraştıracaklar beni kazmam için. Yapacak da bir şey yok arkadaşlar. Yani on beş tane de buradan waffle'ımız geldi. Neyse arkadaşlar, umarım video beğenmişsinizdir. Yani elimden geleni yaptım. Kaç maç attık? Bir beş altı maç atmışızdır herhalde. Bazı maçlar güzel piklerle kazandık. Bazılarında yine bu şekilde ee, mükemmel randomlarla maçımızı kaybettik ama yapacak da bir şey yok arkadaşlar. Ee, umarım bir, şey, bir şeyler öğretebilmişimdir. Yani bu videoda genelde bir şeyler öğretmeye çalışırken randomlara falan sinirleniyoruz ama yine bir şeyler anlayan anladı arkadaşlar. Neyse yine söylüyorum arkadaşlar, iki yüz like gelirse bu serinin devamı da gelecektir. O yüzden aşağıdan like atmayı ve abone olmayı unutmayın diyorum ve sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın, bay bay.